Peki şimdi ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Mikasa hakkında. Sence seni unutabilir mi? Ya da başkasıyla mutlu bir hayat yaşayabilecek mi? İstediğin şey olacak mı?
Yani bilmiyorum.
Aptal aptal konuşmasana! Seni affettiğimi mi sanıyorsun? Mikasa'nın hislerini nasıl göz ardı edebiliyorsun? Söylesene! Mikasa senin gibi birini korumak için hayatını ortaya koyuyordu. Çıkıp ona beni unut demenin bir işe yarayacağını mı sanıyorsun? Mikasa'yı anlamıyorum. Çoktan seni geride bırakıp başka birini aramalıydı. Böylece seninle vakit kaybetmeyip başkalarıyla şansını denerdi, değil mi?
Hayır. Bunu istemiyorum. Mikasa başka birini mi bulacak? Yalnızca beni sevsin istiyorum. Ölüp yok olsam bile kalbinin tek sahibi olmak istiyorum.
Böyle acınası bir şey söylemeni beklemiyordum.
Lütfen Mikasa'ya böyle düşündüğümü söyleme. Onun mutlu olmasını istiyorum. Gerçekten istiyorum ama lanet olsun. Ölmek istemiyorum. Mikasa'yla ve diğerleriyle yaşamak istiyorum.
Eren, sakın vazgeçme. Belki bir yol vardır.
Hayır. Eminim onlar da ölmek istemezdi. Yine de ben %80. İnsanlığın %80'ini öldürdüm.
Ne yaptın sen? Eren, ne yaptın?
Dediğim gibi duvarların ardındaki insanları öldürmeye çalıştım. Ve siz beni durdurdunuz. En azından böylece kalan insanların medeniyet seviyesi Paradis'tekilerle aynı seviyeye düştü. Yani artık kimse tek taraflı üstünlük kuramayacaktı. Yoksa bu savaş bitmeyecek.
Ne saçmalıyorsun sen? Yaptığımız onca şey yetersiz miydi yani? Hemen bu katliama hemen şimdi son ver.
Yapamam. İnsanlığın sadece %20'sini kurtarabilirsiniz. Buna karar verildi.
Karar mı verildi? Kafayı mı yedin? Bu kararı sen verdin.
Çok kez denedim. Ama hiçbir sonuç iyi değildi.
Olaylar gelecekteki anılarda gördüğüm gibi olmaya devam etti. Armin, aynen dediğin gibi ben özgürlüğün kölesiyim.
Aptal, aptalın tekisin. Gerçekten yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu? Bu çok saçma. Hiçbir çözüm yok. İnsanlık yok olsaydı savaş olmayacak mıydı yani? Kimse bu dediğini ciddiye bile almaz. Eren, bu savaşların bir sonu olmadığı konusunda haklısın. Bu çektiğimiz eziyetin tekrar ve tekrar yaşandığına ve yaşanacağına hiç olmadığım kadar eminim. Ama yine de insanlar her şeye rağmen bir umuda sahipti. Haklısın. Artık kimsenin umudu yok. Küçücük bir inançları bile kalmayacak. Bundan çıkarılacak tek ders: öldürmezsen öldürülürsün olacak. Hepsi bu kadar. Ve bunların hepsini bizim için yaptığını mı söylüyorsun yani?
Eren, senin adın bu.
Hayır, sizin için değil.
Eren, sen özgürsün.